Ortakent Yahşi istikametinde seyreden demir profil yüklü kamyonet iddiaya göre aşırı ve iyi dengelenmemiş yük nedeniyle alışveriş merkezi girişinde devrildi. Bodrum'dan Ortakent Yahşi istikametindeki bir alışveriş merkezine girmeye çalışan kırk sekiz V A dokuz yüz on üç plakalı demir yüklü kamyonet iddiaya göre aşırı yük sebebiyle sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu devrildi. Kaza sonrasında kamyonetin taşıdığı yüzlerce kilo demir parçaları yola savruldu. Kamyonet sürücüsünün burnu bile kanamadan atlattığı trafik kazasında şans eseri maddi zarar dışında bir sıkıntı yaşanmadı. Kamyonet sürücüsünün ise kazanın şokunu bir süre üzerinden atamadığı gözlendi. Öte yandan kaza nedeniyle A V M'nin girişi bir süre araç trafiğine kapatılırken kazanın ardından bölgeye sevk edilen vinç yolda yan yatan kamyoneti ve demir parçalarını yaptığı çalışma sonucunda bulunduğu yerden kaldırdı. Polis ekipleri ise kazayla ilgili kamyonet sürücüsünün ifadesini alarak bölgede inceleme yaptı.